Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Karşınızda iki tane kutuyla beraberim. Ee, biliyorsunuz ki geçenki kutumuzda Optimus Prime'ı getirmiştik. Optimus Prime'ın figürü gelmişti, burada görüyorsunuz ki. Bu arada şu silahını da Nemesis Prime'ın silahını taktım ve oldu garip bir şekilde. Bence güzel de oldu. Ee, şimdi Çin'den gelen iki tane kutumuz var. Birisi bu, birisi bu. Göreceğiz bakalım. Birisinin yüzde yüz Bumblebee olduğunu biliyorum ama diğeri Sentinel olabilir. Ee, şöyle bir gariplik vardı. Sentinel için tahmini teslimatı on bir Ekim gösteriyordu. Eğer Sentinel'sa çok sevineceğim. Şimdi sağdan başlayalım, soldan mı Ahmet?
Solcuyuz.
O biraz kötü oldu. Neyse. Soldan başlıyoruz. Arkadaşlar siz de bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, böylelikle daha fazla kutu açılımı videoları gelebilir. Sizin de hoşunuza giderse yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Eğer figür öneriniz de varsa ucuz fiyatlı, e, önerebilirsiniz. Onları da şey yaparız. Hallederiz yani. Evet. Biraz da ucuz olsun diye kutulu almıyorum arkadaşlar. Size de öyle tavsiye ederim. Kutuya gerek yok bence. Tabii koleksiyoncuysanız ve paranız <laughs> varsa alabilirsiniz kutulu bir şekilde tabii ki. O da sizin kararınız ama ben kutusuz tercih ediyorum çünkü çok para kutulu. Öyle söyleyeyim. Yani hiç gerek yok kutuluya o konuda. Evet, hazırsak açıyorum ve içinden Bumblebee'nin bu neymiş? Şöyle bir şey çıktı. Ne abi bu, poster mi? Aa, poster. Yok, poster değil lan.
Oğlum bu ne lan?
Ha, kla-, kılavuz. Nasıl dönüştüreceğimize galiba yarayan bir kılavuz gibi bir şey çıktı. Tamam. Ve şurada da gördüğünüz üzere Bumblebee'nin kendisi var. Arabaya dönüşmüş şekli varmış. Öyle yollamış bize. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bumblebee'miz bu şekilde harika bir görünüşe sahip. Böyle görünüyor. Şöyle arkasını da göstereyim. Bu şekilde görünüyor. Araba şeklinde yollamışlar. Bunların dönüşüm videoları eğer ki isterseniz gelir çok yakında. Stop motion videoları da gelecek arkadaşlar. Yapmayı planlıyorum. Ee, tabii onlar birazcık zor işler ama yapacağım. E, dediğim gibi, e, bunun videosunu falan filan daha şey dönüşme videosunu falan daha sonrasında yapacağım. Ama gayet kaliteli duruyor yani. Güzel bir malzemeden yapıldığı belli. Şöyle alttan da göstereyim. Bumblebee'mizin yüzü burada, kafası falan oynuyor. Haberiniz olsun. Zaten şunu yapan firmayla aynı firma. Yani Optimus Prime yapan firmayla aynı firma diye biliyorum. Baiwei mi? Ne öyle bir şey. Ee, içinden şöyle iki tane kafa çıkıyor. Şöyle göstereyim. Birisi yarı maskesi kapalı, birisi full maskesi kapalı. Bu da büyük ihtimalle stop motion videoları çekenler için bir kıyak. Öyle söyleyeyim. Ve tabii ki bir de aleti var. Aa, arkasında Autobot simgesi var bu arada.
Bu şekilde bir çekici var. Bunu da dönüştürdükten sonra eline veririz. Bayağı güzel çekiç bu arada. Yani bayağı bayağı güzelmiş. Aynen öyle. Bu da bir silah. Sanırım aynen öyle. Bumblebee'nin o büyük silahı arkadaşlar. Şu şekilde görünüyor. Gördüğünüz üzere. Bu da gayet güzel. Hiçbir kırığı çıkığı yok. Gayet tatlış bir şekilde gelmiş. Evet, Bumblebee'miz bitti. Şimdi asıl olaya geçelim. Bu ne olduğundan <laughs> emin olmadığım kutu var. Bakalım içinden dediğim gibi Sentinel mı çıkacak? Yoksa bilmiyorum artık ne çıkacak. Bence Sentinel çıkacak. Umarım da Sentinel çıkar. Çünkü ben yani bayağı merak ediyorum Sentinel'ın nasıl gözüktüğünü. Ve arkadaşlar içinden bu ne lan? Aha, Sentinel çıktı. Oh yeah, let's go abi. Burada yine Sentinel'ın nasıl yapılacağına, nasıl dönüştürüleceğine dair bir kılavuz koymuşlar. Sağ olsunlar, teşekkürler. Kullanmayacağım büyük ihtimal. İçini yine çok fena bir şekilde bantlamış eleman. Hemen şöyle şimdi açmaya başlayalım şöyle. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Sentinel Prime burada abi. Bayağı da büyük lan. Oha. Gerçekten beklediğimden büyük. Şurası ne lan böyle? Onun o kendi özelliği herhalde. Arkası da bu şekilde. Arkası böyle mi duruyor acaba yoksa şöyle mi duruyor? Şu an bunu çözemedim. Büyük ihtimal şu şekilde duruyor. Aynen. Yo. Niye böyle lan? Bu şekilde mi duracak acaba? Her neyse, bununla ben sonra uğraşırım. Şöyle bir Sentinel'ı ayakları üstünde durduralım. Eli meli oynuyor. Kolu oynuyor. Şöyle e, dirsekleri de oynuyor. Ortalayayım birazcık. Ha. Şu şekilde. Yine Optimus Prime'i yapan firma Baiwei ile aynı firma diye biliyorum. Bu sefer biraz daha büyük. Optimus'a göre daha büyük bir figür. Şu şekilde duruyor. Optimus'la kıyaslarsak şöyle. Optimus'u şöyle ellerini bir indirelim. Evet, savaştan hemen önce <laughs> şöyle ikisini tutalım. Hı.
Evet, bu şekilde duruyor ikisi. Yani hemen hemen aynılar. Hafif bir büyük Sentinel. Ki bu da güzel. Ki Sentinel'ın galiba şu an bükük biraz. Sentinel biraz bükülmüş yani. Ee, şurasından kaynaklı. Şu sırtını ayarlamam lazım benim. Oradan doğru büktükten sonra çok daha iyi olacaktır diye tahmin etmekteyim. Aynen öyle abi. Şöyle. Yalnız dizleri çok oynamıyor. Aha, oynuyormuş, tamam. Şu şekilde. Evet abi, Sentinel, Optimus ve Bumblebee. Tabii Bumblebee'yi daha dönüştürmedik. Dönüştürsek mi lan aslında? Dur bakayım, dönüştürebilirsem dönüştüreyim. Aa, bu arada unuttum. Arkadaşlar silahları da var. Hemen silahlarına da bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey çıktı. Bu galiba tırının bir şeyi falan mı arkadaşlar? Bu ne ya? Bu silah falan değildir herhalde yani. Öyle düşünüyorum. Şu ucundan kaynaklı hani tırıyla alakalı bir şey midir acaba diye bir düşünmedim değil. Böyle bir şey vardı. Bir de şurada silahı var galiba. Hemen ona da bir göz atalım. Şu kılıçları, büyük kılıçları vardı biliyorsunuz ki. İki tane. Ve bir silah. Evet. Ne yalan söyleyeyim, ben Sentinel'ın silahlarını falan çok beğenmedim. Ancak kendisi inanılmaz güzel duruyor. İnanılmaz detaylı bir şekilde duruyor. Şu şekilde göstereyim tekrardan. Kafası falan da yine oynuyor arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Eline bir kılıç mılıç bir şey verelim. Pala gibi duruyor zaten biraz. Silahını da takalım. Şu şekilde. Takamadım. Taktım. Bu şekilde duruyor silahı da. Evet, Sentinel Prime bu şekildeydi arkadaşlar. Fiyatı ne kadardı bunun? Sentinel'ın beş yüz küsür pa-, bir fiyatı var. Bumblebee ise yine beş yüz küsüre geldi. Kutusuz bir hali ve, e, silahları falan yok. Ekstra silahları vardı. Onları almadım. Dediğim gibi gereksiz pahalılığa kaçmaya gerek yok arkadaşlar. Yani bu Bumblebee'yi dönüştürebilir miyim? Şimdi onu deneyeceğim. Dönüştürdükten sonra da, dönüştüremezsem artık videoyu bitiririz. Dönüştürdükten sonra da dediğim gibi yine videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok dönüştürmeyi <laughs> beceremedim açıkçası. Fakat dönüştürme videosu çok yakında gelecek. Hiç merak etmeyin. Evet, karşınızda Sentinel Prime ve Bumblebee figürlerinin açılış videosu vardı. Ee, hayırlı olsun benim için. <laughs> Ee, evet, izlediğiniz için teşekkürler. Umarım sizin de böyle figürleriniz olur bir gün. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve böyle videoları daha çok görmek istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.